Ben sana şey galiba.
Bakalım bir git ve al bakalım ne getirmiş. Buradan al, buradan. Al oradan.
Acaba
Ne var Deniz Uras? Ne çıktı? Açalım mı? Ne o? Batmobil mi?
arabası var. Mutluyum.
Beğendin mi Deniz Uras?
Evet.
Ne anneciğim?
Sevindim.
Hey, canım benim, ne almış sana?
Çok güzel. Çok güzel.
Ay ne gelmiş Deniz Uras'a. Hadi Batman'i de çıkaralım.
Fırlatıcısı nerede? Fırlatıcısı nereye konuluyor? Nereye konuluyor?
Bakacağız şimdi, hepsine bakacağız. Bir bakalım gelelim, tamam mı? Deniz Uras oyuncağını çözmeye çalışıyor şu anda. Taktın mı? İyice bastırman gerekiyor galiba.
Heh, bastın mı?
Evet.
Bastırdım.
Hadi fırlat şimdi, görelim nasıl fırlıyor.
Kanatlarını aç. Kanatlarını aç.
Oo, inanmıyorum. Batman'i mi bastırman gerekiyor oradan acaba? Bak orada ayak yerleri var çünkü. Hadi bastır Batman'i, bakalım nasıl fırlatıyor.
Olmuyor.
Aa, neden?
Çevir bir de, çevirmeyi dene oğlum.
Geliyor galiba.
O silah oynatıyor, silah. Öndeki silahı oynatıyor bak. Kanatları varsa uçuyor.
Uçuyor mu Batmobile?
Kanatları varsa uçuyor.
Aha. Ah, of.
Kanatlarını kapat.
Nasıl tutturucu?
Göstereyim mi ben sana? Gel.
Yapabildin mi anneciğim? Şimdi oturtturduk, kapatıyoruz.
Tamam. Tamam.
Wow, harika bir araba. Uçuyor mu? Oo.
Şimdi düşüyor.
Şimdi düşüyor, düşüyor, düşüyor. Ay, atlasın Batman, çabuk paraşütlerini açsın Batman.
Biliyorum şimdi. Nasıl olacak? Şöyle. Şöyle tırmak gerek.
Yatırma yatırma. Öyle değil.
Nasıl?
Oturacak. Heh, biraz ileriye doğru. Heh, oldu şimdi.
Oldu mu?
Öyle değil.
Hı.
Oldu işte yatana.
<laughs>
<laughs> Deniz Uras nasıl bir arabaymış bu ya?
Şimdi Arabanın polisi açacak.
Tak bakalım onları. Ben tutayım arabanı.
Olmuyor.
Olur, bir daha dene.
Nasıl değil?
İyice tık etsin.
Olmaz.
Yok, basmıyorum ben. Tutuyorum sadece kolay yap diye. Öteki de çıt etti mi? Hadi bakalım, at şimdi okları. Bu tarafa çevireceksin. Oo, çok hızlı gitti.
Tekrar.
Hadi tekrar bir de buradan görelim bakalım nasıl oluyor.
Bence Batman'i koyun üstüne. Öyle atsın.
Batman'i koyalım mı üstüne?
Sağa sola çevirince Batman'in ayaklarını.
Olmaz. Böyle daha iyi.
Tamam.
Hadi fırlat bakalım şimdi kameraya doğru. Fırlat. Geliyor. Oo, ta önüne kadar geldi, gördün mü Deniz Uras? Bir de Batman'in böyle bir silahı var sanırım. Bakar mısın? Harika bir silah.
Siyahını nereye koyalım?
Eline takman lazım silahını. Biz Deniz Uras'ın yılbaşı hediyesiyle oynamaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.
Bye bye.